Bu dersimizde de Compound Objects'lerden Scatter komutunu anlatacağım. Scatter komutuyla seçtiğiniz nesne ve nesneleri seçilen yüzey etrafında, model etrafında çoğaltabilirsiniz. Farklı varyasyonda bu çoğaltma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Scatter işlemini yapmak için öncelikle nesneyi dağıtacağınız yüzeyi değil de nesnenin kendisini seçmeniz gerekiyor. Burada mesela sahnede bir tane ağacımız var. Bu ağacı buradaki arazi üzerine dağıtmak istiyorum, çoğaltmak istiyorum. Ağaç nesnesini seçtikten sonra Scatter butonuna tıkladığınızda Pick Disparate Objects demek suretiyle seçilecek yüzeyin etrafına buradaki seçilen nesnenin dağıtımını sağlayacaktır. Şu anda bu nesneden sadece bir tane konumlandırdı. Bunun nedeni ise buradaki duplex değeri. Bunu mesela arttırdığınızda, 100 yaptığınızda buradaki nesnelerin sayısı da artacaktır. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun alt tarafında yine dağıtım şeklini ayarlayabilirsiniz. Mesela alan üzerine dağıt diyebilirsiniz. Veyahut da farklı seçenekler sunan diğer seçeneklerimiz var. Mesela bunu seçtiğinizde sadece burayı dağıtıyor. Bir dediğimizde biraz daha etrafa dağıtıyor gibi belli seçenekleri sunuyor burada. İkinci bir nesneyi çoğaltmak ve dağıtmak isterseniz burada diyelim ki buradaki çiçek demetini dağıtmak istiyorum. Bunun üzerinde çiçek demetini seçtikten sonra scatter dedikten sonra yine aynı şekilde az önce ağacı dağıttığımız gibi yine bu arazi modelini seçmemiz yeterli. Bunu seçtikten sonra alt kısımdan sayısını giriyoruz. 50 adet çoğaltsın. Bunu bakın arazinin farklı yerlerine konumlandırdı. Biz bunu area demek suretiyle veyahut da skip demek suretiyle ağaçların arasına konumlandırabiliriz. Random edges demek suretiyle edgelerin arasına, along edges sadece kenarların üzerine konumlandırdı gördüğünüz üzere. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Volume seçeneğiyle farklı varyasyonlarda bunu dağıtabilirsiniz. Area diyorum. Buradaki sayıyı biraz daha arttırabiliriz. Tabi bu değerler zaman zaman sahnede biraz yoğunluk getirecektir. 7 tuşuna basarak poligon sayısını görebiliriz. 70 diyelim.
Şu anda gördüğünüz üzere bu modelin üzerine scatter'la seçtiğimiz nesneleri kolaylıkla dağıttık. Ekranı herhangi bir boş yerine konumlandırıyorum mouse'umu. Bu şekilde şu anda görebiliyoruz. Buradaki çiçek demetlerini arazi yüzeyine, yine ağaçları arazi yüzeyine kolaylıkla dağıtmış olduk.